Ehliyet, en meşhur şekliyle bir araç kullanırken onu kullanma becerimizi belgeleyen evraka verdiğimiz isimdir. Yani bir binek araç için bile bu hususiyet isteniyor. Öyleyse toplum hayatında bütün insanları ilgilendiren makamlar ve mevkiler emanet edilirken ehlini bulmak için azami hassasiyetle hareket etmek gerektir. İnsan sosyal bir varlıktır. Çevresi ile beşeri münasebet içinde, yani insanlarla muhatap olmak halindedir. Bir işle ilgili danışılan kişiler bulunduğu yerlerde belli becerilere sahip olursa o oranda ihtiyaçlara karşılık verebilmesi mümkün olacaktır. Günümüzde mevkiler, makamlar her biri aziz milletimizin birer emanetidir. Buralara birilerinin adamı olduğu için değil, bu işi en iyi şekilde yapabileceği için şahıslar getirilmelidir. İşte o zaman işler yolunda gidecek, hayır dualar alınacak, gönüllere girilecek ve memleketli ve memleketin işleri bereketlenecektir. Ehliyet en becerikliyi seçmektir. Şahsiyetli insanlarla yol yürümektir. Emaneti iyilere, adaletle yol yürüyenlere, doğrulara ve dürüstlere vermektir. Hülasa arayıp bulmaktır. Yoksa kapı aşındıranlarla baş başa kalmaktır.